Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak ücretsiz airdropları ve whitelistleri düzenli bir şekilde paylaşıyoruz. Bu projenin listeleneceği yerde Gate.io borsası. Gate.io borsasından daha önce biz hatırlarsanız detaylı video çekmiştik. Hesap açma, para gönderme, para alma ve benzeri tüm işlemleri şu detaylı videoda izleyebilirsiniz. Eğer Gate.io borsasına hala üye değilseniz şurada %40 komisyon indirim linkimiz var. Bu linke tıklayıp ne yapabilirsiniz? Üye olabilirsiniz. Kendi ref linkimizden Gate.io borsasına üye olanlar arasında bazı özel çekilişler yapıyoruz. O fırsatlardan da ne yapabilirsiniz? Faydalanabilirsiniz sevgili dostlar. Yine bizim kendimize ait bir airdrop'umuz var. Şu videoyu detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Yine tepede tutturdum. Yine bu videonun altında link var. Lakin şunu söylemem gerekiyor. Videoyu sonuna kadar izleyin. Ondan sonra başvurunuzu yapın sevgili dostlar. Videoyu sonuna kadar izlemeden başvurunuzu yapmayın. Detaylar içinde videonun. Yine düzenli olarak ne yapıyoruz? Biz airdropları paylaşıyoruz. Her gün iki tane, üç tane airdrop paylaşıyoruz. Bunları da kaçırmayın. Bunlar sadece ne? Bir tane form var. O formu dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevleri yapıyorsunuz ve karşılığında çekilişe katılıyorsunuz. Ön satışlar ve IDO'lar ne sevgili dostlar? Beğendiğiniz projeler olursa ne yapıyorsunuz? Belli bir yatırım yaparak listelenen fiyatından daha ucuza sahip oluyorsunuz. Tabi bu kadar çok airdrop, bedava çekiliş, işte whitelistler, fırsatları kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Mutlaka kanalımıza abone olup bildirimleri de tümünü bildir seçeneğini işaretlemeniz lazım. Bazıları çünkü birkaç saat oluyor. Onları kaçırmanızı istemem. Yine Telegram grubumuzda düzenli olarak ne yapıyoruz? Airdropları ve tüm aklımızın yettiği soruları cevaplıyoruz sevgili dostlar. Şöyle güzel bir aile içinde bir neyimiz var? Telegram adresimiz var. Grafik analizlerimizi düzenli olarak Twitter adresimizde paylaşıyoruz. O sosyal medya hesapları videonun altında mevcut. Evet, istiyorsanız projemizi yavaş yavaş anlatmaya geçelim. Evet, projemiz AgeOfGods adlı bir proje sevgili dostlar. Şimdi bunun airdrop'u var. Airdrop, bedava para. 2950 tane AOG vereceklermiş bize. Adam başı da 98 AOG vereceklermiş. Gate.io borsasına üye olmanız lazım. Dediğim gibi Gate.io borsasına hala üye değilseniz şu videonun altındaki linkten üye olabilirsiniz. Şimdi bu bir oyun projesi. Ben bu AgeOfGods mudur, Gods mudur <laughs> neyse onu anlattım daha önce. YouTube kanalımızda arama kısmında yazarak bu oyunla ilgili detayları görebilirsiniz sevgili dostlar.
Yani anlattığım projede tekrar tekrar anlatmanın çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Sadece etkinliklerini paylaşıyorum. Öyle YouTube kanalımızda arama yaparsanız orada çıkar diye umuyorum. Evet, şöyle Cedric tarafından güvenliği sağlanmış. Disney, işte 20. yüzyıl stüdyoları, Warner Bros, Amazon gibi. Bu benim konuşmama ne oldu böyle entel Amerikalılar gibi <laughs> konuşmaya başladım. Evet. Bir proje Coin Market Pancake'den alabiliyor muyuz? Alabiliyormuş isterseniz. Neyse, şimdi 3 dakika sonra bunun oylaması var. Bir buradan kazanacağız. Bu oylamadan kazanacağız. Bu oylamada kazanmamız için elimizde kaç tane GT token varsa o kadar bize çekiliş hakkı verecek. İkinci seçenekte şurada airdrop formu var zaten biliyorsunuz. Öncelikle bu airdrop formunu bir dolduralım. Standart görevler. Mail adresiniz ıvır zıvır. UD istiyor. UD'miz ne abi? Şuradaki UD'mizi kopyalayacağız. Geleceğiz buraya yapıştıracağız. Kullanıcı adımız da mail adresimiz. Save diyeceğiz. Save'i yaptık. Geleceğiz. Gusnest'in şeyini takip edeceğiz. Twitter adresini takip edeceğiz. Continue dedik. Evet, burada ne yapacağız? Şurada retweet diyeceğiz. Bunu da retweet diyeceğiz. Şöyle retweet diyeceğiz babalar. Continue diyeceğiz. Tekrar bir retweet daha var. Onu da yapacağız. Retweet dedikten sonra aynı şu şekilde retweet diyeceğiz. Bu da tamam. Bu görev de bitti. Continue diyeceğiz. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha çok çekiliş hakkı vereceğini söylüyor. Şöyle continue diyelim. Böyle görevler var. Bu görevleri ne kadar çok yaparsanız ne olacak? O kadar çok puan kazanacaksınız. İşte APP'yi indir, ıvır zıvır. Bu görevlerin hepsini yapmanız lazım değil ama ne kadar çok yaparsanız bu işin standartı bu arkadaşlar. Biliyorsunuz. Ondan sonra şuradan Telegram, Española, El Salvador. Kafama göre yapıyorum ben bunları. Ben bunların çoğuna zaten <laughs> mecbur üyeyiz şeyden ötürü, mütevellit neyden ötürü. Sürekli airdrop anlattığımdan ötürü. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Şöyle Rusya, Russian, evet. GT Espanyola, Twitter'a, bunlar Medium. Bunların hepsine zaten ben neyim? Zaten dahilim.
Herhangi bir şey. I don't like Gate.io demeyin de. Ondan sonra sıkıntı olmasın. <laughs> Şöyle. Gate.io. Hadi baba, hadi baba, hadi baba. Bir kere daha more clicks yapalım. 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 Evet, continue. Download app. Continue baba. Sayaç geldi mi? 15 saniyemiz var. Bunu da yapalım baba. Bunu da yapalım baba. Bunu da yapalım baba. Click here. Evet. Continue. Evet, görevleri yapacaksınız. Ondan sonra ne yapacaksınız abi? Geleceksiniz buraya. Give your vote diyoruz. Give your vote'umuzu yapalım. Verifying dedik. İşi bitirdik. Yes. Bu kadar basit. 21 saatimiz var. Şey yapmak için. 21 saat içinde bunu ne yapacaksınız? Onaylayacaksınız. Tamam. Linkleri paylaşıyorum. Bedava bedava kaçırmayın. Çekilişe katılın. Böyle paylaşımların devam etmesi için ne yapıyorsunuz? Nokta dahi olsa yorum yapıyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz. Ve biz arkadaşlarınıza tavsiye ediyorsunuz sevgili dostlar. Yani gördüğünüz gibi yani böyle bedava şeyleri paylaşıyoruz faydamız olsun diye. Şöyle ufacık bir tiklemeyi de videoyu <laughs> beğenmeyi de bize fazla görmezsiniz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.